Canlar, ne haber? Bu adamın kim olduğunu biliyor musunuz? Bu adamın ismi Dan Harmon. Kendisi senarist ve yapımcı. Ayrıca kendisinin yaratıcılığını üstlendiği çok sayıda dizisi ve televizyon şovu olsa da muhtemelen siz sadece iki tanesini izlediniz. Yani en azından ben sadece iki tanesini izledim. Geri kalanlar açıkçası bana pek uygun değil. Bunların ilki Community dizisi. İkincisi ise Rick and Morty. Şimdi size iddialı bir şey söyleyeceğim. Eğer Community dizisi olmasaydı Rick and Morty dizisi hiçbir zaman çıkmayacaktı ya da çıksa da bu kadar kaliteli olmayacaktı. Neden mi? Çünkü Community dizisi Dan Harmon'ın bir nevi deneme tahtası oldu. Adam aklındaki hemen her şeyi Community dizisi aracılığıyla deneyip aklındaki projelerin hangisinin işe yarayacağını ve hangisinin işe yaramaz olduğunu gözlemleme fırsatı bulmuş. Öyle ki dizi aklınıza gelebilecek hemen hemen her tür hikaye anlatım tekniğine yer veriyor. Dizide bir oyunun içinde geçen bir bölümü de var. Tamamı kuklalardan oluşan bir bölümü de. Tamamı animasyondan oluşan başka bir bölümü de mevcut. Dan Harmon, Community dizisinde o kadar çok şey deneme fırsatı bulmuş ki normalde bu kadar farklı disiplinlerde tecrübe kazanmak için birçok insan onlarca farklı yapımda yer alıp bir ömür harcadığı halde Dan Harmon tek bir dizide çıraklık ve kalfalık dönemini yaşamayı başarmış. Ustalık diyemiyorum çünkü Community dizisini her ne kadar sevsem de maalesef efsane diyebileceğim bir dizi değil. Dan Harmon'ın asıl ustalık yeri ise Rick and Morty. Çünkü dizinin efsane olduğu en az 3 farklı konu var. Bunlar sırasıyla şöyle: kara mizah, göndermeler, absürtlük. Mutlaka vardır ancak şöyle bir düşününce bu üç konudan herhangi birinde daha iyi olan tek bir yapım bile aklıma gelmiyor. Belki kara mizah konusunda yalanın icadını, gönderme konusunda da Deadpool'u rakip olarak görebiliriz ancak sonuçta onlar film. Yani dakika başına harcanan emek ve para bir animasyona göre onlarca kat daha fazla. Rick and Morty'deki kara mizaha, göndermelerine ve absürtlüğe geri döneceğim ancak önce dizinin bir başka başarısından bahsetmek istiyorum. Önümüzdeki 1-2 dakika aşırı teknik bilgi içerecek. Eğer ilginizi çekmiyorsa ekranda yazan dakika ve saniyeye atlayabilirsiniz. Beni uzun süredir izleyen arkadaşlar bileceklerdir ki dizilerde ve filmlerde kullanılan formüllerden daha önce defalarca kez bahsetmiştim. Bu formülleri keşfederek sinema hatta roman endüstrisine çağ atlatan kişi kim biliyor musunuz? İşte bu abimiz. Kendisinin ismi Joseph Campbell. Kendisi 1949 yılında Hero's Journey isimli bir kitap yayımlıyor ve kitapta diyor ki, İnsanlık tarihinden bu yana gelen tüm mitolojik hikayeler, tüm destanlar, tüm efsaneler aslında birbirlerinden çok da farklı değil.
Hepsi temelde 17 farklı noktada birbirlerine tıpatıp benziyor. Daha sonra insanlar bakıyor, gerçekten de Joseph Campbell'ın 17 adımdan oluşan hikaye modeli çok nadir birkaç istisna haricinde insanlık tarihinde önemli bir yere sahip olan tüm masallarda, destanlarda, efsanelerde ve hatta mitolojilerde yer alıyor. Sonra da sinemacılar diyor ki demek ki bu 17 adıma yer vermeyen hikayeler insanların ilgisini çekmediği için zaman içinde unutulup gitmiş. Yani filmlerin unutulmamasını ve ilgi çekmesini istiyorsak biz de bu adımlara yer vermeliyiz diyorlar ve sinemacılığı kökünden değiştiriyorlar. Ancak zaman içinde bu 17 adım sadeleştirilerek 12 adıma düşürülüyor. Hemen herkesin izlemiş olduğu Matrix gibi popüler filmlerin tamamı bu 12 adım kullanılarak çekildi. Buna emin olabilirsiniz. Sırf bu konuyu anlatacağım bir videoda yapacağım. Ama gelin şimdi bunu neden uzun uzun anlatma sebebime geri döneyim. Yani Rick and Morty'ye. Rick and Morty'nin yaratıcısı Dan Harmon bu 12 adımı da kendi için sadeleştirerek 8 adımlık bir sitcom formülü oluşturuyor. Bu formül literatüre Dan Harmon Story Circle, yani Dan Harmon'ın hikaye çemberi olarak geçti. Şu an ekranda gördüğünüz Rick and Morty'nin istisnasız her bölümünde kullanılan formül bu formül. Gelin 1. sezon 6. bölüme bu formül eşliğinde tekrar bakalım. Bölümün başında ilk adımı, yani Morty'nin rutin hayatını görüyoruz. Yani birinci adımla bölüm başlıyor. Ardından ikinci adıma, yani ihtiyaç kısmına geçiyoruz. Bu kısımda Morty Jessica'ya aşık olduğu için onu arzuluyor, yani ona ihtiyaç duyuyor. Sonra da Rick'ten Jessica'yı kendisine aşık edecek bir aşk iksiri yapmasını istiyor, ancak aşk iksiri grip gibi yayılmaya başlıyor. Yani işler çığırından çıkıyor. Bu kısım düzenden kaosa geçtiğimiz sınır çizgisi. Aynı zamanda işlerin geri döndürülebilecek noktasının da geride kaldığı kısım. Ardından dördüncü adıma, yani Rick and Morty'nin durumu düzeltmeye çalıştığı kısma geçiyoruz. Rick bu kısımda dünyayı eski haline getirmek için birçok farklı yol deniyor. Akabinde beşinci adımı görüyoruz. Yani karakterler tüm bu felaketlerin yaşanmadığı bir paralel evrene geçiş yapıyor. Altıncı adımda karakterler hedefine ulaşsa da çok ağır bir bedel ödüyorlar. Yani ailelerini herkesin mutantlaştığı boyutta bırakmak zorunda kalıyorlar. Adım 7'de karakterler başlangıç noktasına geri dönüyorlar ki burası tekrar kaostan düzene geçtikleri sınır çizgisi oluyor. Ve son olarak adım 8'de karakterler değişime uğruyorlar. Yani macera sırasında yaşadıkları deneyim onları önemli ölçüde değiştiriyor ve yeni mevcut durumu kabulleniyorlar. Yani Rick ve Morty kendilerini gömdükten sonra artık yeni bir paralel evrende yaşamak zorunda olduklarını kabul ediyorlar ve oraya uyum sağlamaya çalışıyorlar. Ardından da birinci adıma dönüyorlar. Yani eski rutinlerini yaşamaya başlıyorlar.
Dan Harmon'ın hikaye çemberi ya da diğer bir deyişle hikaye döngüsü tam olarak bu. Dilerseniz bu formülü istediğiniz her Rick and Morty bölümüne uygulayabilirsiniz. Kısacası Rick and Morty efsane. Çünkü Dan Harmon yeni bir formülü icat ederek görmekten sıkıldığımız hikaye anlatım tekniklerine güzel bir alternatif sunuyor. Gelelim az önce kısaca değindiğimiz göndermelere, absürtlüğe ve kara mizaha. İlk olarak kara mizahla başlamak istiyorum. Dizi bu konuda o kadar başarılı ki linç yeme ile linç yememe arasındaki sınırda resmen dans ediyor. Bazen öyle konuları kara mizah malzemesi olarak kullanıyor ki kesin bu konuda linç yiyecek diyorum ama yemiyor. Çünkü gerçekten sınırını iyi ayarlıyor. Örnek sahne vermek isterdim ancak takdir edeceğiniz gibi yemiyor. Çünkü Rick and Morty'nin linç yememesi benim de linç yemeyeceğim anlamına maalesef gelmiyor. Gelelim ikinci konuya, yani dizide yer alan göndermelere. Dizide kör göze parmak sokarcasına net olan yüzlerce gönderme var ki bu göndermelerin çok büyük bir çoğunluğu hadi bunu da koyalım, hadi bu da gönderme olsun mantığıyla diziye eklenen şeyler değil. Aksine hemen her büyük gönderme dizide anlatılan hikayeyle bir bütün içinde. Örneğin Inception göndermesi bir göndermeden çok ana tema niteliğinde hikayeye hizmet ediyor. Ancak Rick and Morty Inception göndermesinde yaptığı gibi kör göze parmak sokarcasına yaptığı göndermelere sahip olduğu gibi sadece çok az kişinin bildiği belli başlı olaylara da yine bir o kadar kaliteli göndermeler yapıyor. Örneğin hani Morty bir tür sanal gerçeklik oyununa giriyor ve orada Roy isminde bir halıcının hayatını yaşıyordu ya. Roy halı satıyor ve ardından kanser oluyor. Onun ardından kanseri yeniyor ve halı satmaya devam ediyordu. Roy'un hayat hikayesi başlı başına gerçek bir hayat hikayesine gönderme ancak ufak farklarla. Roy aynı bölümdeki gibi halıcıda çalışıyor. Kansere yakalanıyor ve kanseri yeniyor ancak dizidekinin aksine eski işine dönmüyor. O andan sonra sadece yapmak istediklerini yapıyor. Everest'e tırmanıyor, paraşütle atlıyor, denizaltı kullanıyor. Yani kanserle mücadele ettiği sırada aklında kalan her şeyi gerçekleştiriyor. Dizide yer alan ve sadece 2 dakikalık bir sahne olmasına karşın gönderme yaptığı hayat koca bir ders niteliğinde. Bu arada konusu açılmışken değinmeden geçmek istemiyoruz. Kanser maalesef yaşamın bir gerçeği. Türkiye'de de her yıl 160 bin kişiye kanser teşhisi konuyor. Bu maalesef küçümsenecek bir sayı değil. Bu aileleriyle birlikte kanserle fiziksel ve psikolojik olarak mücadele eden yaklaşık 600 bin kişi olduğu anlamına geliyor. İnanın bu kolay bir şey değil. Buradan kanserle mücadele eden herkesi azimlerinden dolayı tebrik etmek istiyorum. Dilerim siz de Roy gibi en kısa sürede iyileşir ve yapmayı çok istediğiniz şeyleri yapmaya başlarsınız. Bu arada eğer kanser hastalarına maddi ya da mental destek vermek isterseniz kanserledans.org sitesine girerek dilediğiniz yardımı yapabilirsiniz. Özellikle şunu belirtmek istiyorum. Kanserle Dans Vakfı kesinlikle ve kesinlikle sponsorum değiller. Sadece geçmişte yaptıkları güzel işlere şahit olduğum için onlara yer veriyorum.
Gelelim son konuya, yani absürtlüğe. Rick and Morty'deki absürtlüğü nasıl en iyi şekilde anlatabilirim diye bir hayli düşündüm ancak bir sahneyi örnek göstermek haricinde aklıma bir şey gelmedi. Sahne ilk filmden. Morty tuhaf bir nargile dumanına maruz kalıyor. Bu duman Morty'yi öksürtüyor ve öksürürken bir çeşit balgam çıkartmasına sebebiyet veriyor. Bu balgam küçük bir yaşta çocuk olarak çıkıyor ve Morty'nin yanında koşmaya başlıyor ve saniyeler içinde ergenliğe giriyor. Ardından yetişkin oluyor ve yaşlanarak ölüyor. Bu sahnenin ne kadar absürt bir sahne olduğunu daha fazla açıklamaya gerek duymuyorum. Ha bir de intergalaktik televizyona değinmek istiyorum. İntergalaktik televizyonda yer alan televizyon şovlarını ilk kez izlerken şunu düşünmüştüm. Acaba adamlar bu sahneleri hangi kafayla yazdılar? Şu an hala aynı şeyi düşünüyorum. Gelelim Rick and Morty'nin bir diğer başarısına, yani birçok farklı konuyu birbiriyle olağanüstü şekilde harmanlayabilmesine. Bakın, iyi kara mizah yapabilirsiniz, çok iyi göndermeler planlayabilirsiniz ve çok absürt sahneler kurgulayabilirsiniz. Bunların hepsi olabilecek şeyler ancak iş üçünü düzgün bir şekilde harmanlamaya gelirse işte bunu çok büyük bir ihtimalle yapamazsınız. Kişisel algılamayın. Sadece anlatmaya çalıştığımız bunların bu kadar iyi harmanlandığı çok az iş olması. Rick and Morty'de birçok sahne absürt ve kara mizaha sahip. Aynı zamanda da bu sahneler trajikomik bir olaya referans veriyor. Bunun gibi tek bir sahne bile tasarlayabiliyorsanız yeteneklisiniz demektir. Kaldı ki koca bir dizi yapıyorsanız efsanesiniz demektir. En azından ben ve benim gibi nerdler için. Ha bu arada Rick and Morty'ye sadece eğlence gözüyle bakmak bana kalırsa pek mantıklı değil. Çünkü dizi zaman zaman çok önemli felsefi konularda kendi yorumunu dile getiriyor. Açıkçası beni aynı anda hem bu kadar eğlendiren hem de bu kadar kafamı açan başka bir yapım var mı? Emin değilim. Rick ve Morty karakterlerinin genel olarak şekil şemallerinin büyük ölçüde Geleceğe Dönüş serisinden esinlendiğini eminim duymuşsunuzdur. Zaten çok sayıda gönderme mevcut olduğu gibi çok sayıda esinlenme de mevcut. Benim için bu esinlenmeler arasında en özelinden bahsedeyim. Rick and Morty için kurulan evren çok büyük ölçüde Douglas Adams tarafından yazılan Otostopçunun Galaksi Rehberi kitabından esinlenilmiş. Ki eğer henüz okumadıysanız hemen okumanızı öneririm çünkü okumadığınız takdirde hayatın ve her şeyin anlamını asla öğrenemeyeceksiniz. Kitapta hayatın ve her şeyin anlamı muazzam derecede iyi anlatılmış diyebilirim. Diziyi efsaneleştiren bir diğer kısım da genel mizahı. Evet, kara mizah konusunda başarılılar ancak genel mizah konusunda da hiç fena sayılmayacak bir dizi Rick and Morty. Diziyi izleyen herkesin anlayabileceği espriler yer aldığı gibi anlamak için entelektüel bilgiye sahip olmanızı gerektirecek birçok mizah unsuru da mevcut ki bu tarz durumlar bana hep bir kitabın kaderi okuyucusunun kapasitesine bağlıdır cümlesini hatırlatıyor.
Gelelim son iki konuya. Biri Rick'in dördüncü duvarı kırabilmesi. Dördüncü duvarı uzun uzun anlatmama gerek olmadığını düşündüğüm için bu konuya daha fazla girmeyeceğim. İkincisi ise dizinin dublaj kalitesi. Dizinin İngilizce dublajında Rick'i de Morty'yi de aynı kişi seslendiriyor. Ki bu bana kalırsa çok iyi bir tercih olmuş. Ama İngilizce dublajdan çok Türkçe dublajı konusunda konuşmak istiyorum. Çünkü ister inanın ister inanmayın ama Türkçe dublajının İngilizce dublajından daha iyi olduğunu düşünüyorum. Ama orijinali her zaman daha iyi olur diyecek arkadaşlara sesleniyorum. Animasyonlarda orijinal dublaj diye bir kavram yoktur. Çünkü Rick ve Morty gerçek kişiler değiller, kurgusal karakterler. Dolayısıyla orijinal ses ya da dublaj tabiri yanlıştır. Bunun yerine İngilizce dublaj ve Türkçe dublaj denilebilir. Yani animasyonları her halükarda dublajlı izlemek zorundasınızdır. Ve ben Türkiye'deki dublaj sanatçılarının dünya standartlarında, hatta dünya standardında ortalamayı yükselten dublajcılar olduklarını düşünüyorum. Ki genel görüş de bu yöndedir zaten. Özetle dizinin Türkçe dublajı da çok başarılı. Türkçe dublajda da Rick ve Morty'yi tek bir kişi seslendirmiş. Kim olduğunu da hemen söyleyelim, Barış Özgenç. Hatta kendisi daha önce şu videomda konuk seslendirmen olarak yer almıştı. Dilerseniz göz atabilirsiniz. Neyse, şimdilik benden bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. İyi ki varsınız.